Not: Bu video aslında daha önceden çekilmiştir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle Golden Error'un sunucusuna gireceğiz. Allah. Bura ne lan? Ee, yeni kanala bu arada hoş geldiniz.
Şimdi sorguluyorsunuzdur ne yeni kanal diye. Ben normalde yeni kanal açıp ona bu videoları atacaktım. Sonra yeni kanal fikrimden vazgeçip eski kanalıma geri döndüm. Cevabınızı aldıysanız videoya geri geçelim.
Bu sunucu nerede? Eskim eskim. Gel lan buraya. Eskim. İskelet olmasa seni bulmuştum lan. Her şey iskeletin suçu. Bu arada o iskelet olmasa da onu öldürmüştüm. Ne oldu lan az önce? <laughs> Hadi gel lan buraya. Gel lan. Öl. Ölmüyor lan push. Ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor lan? Disco mu? Oğlum gerildim lan. Ay geliyor. Ay, orman karşısı mısın lan sen? Doğa. Anne lan yakıyor lan, yakıyor hayvan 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 kardeşim dur. Beni yakamazsın. Aa evet. Kaç. Atla bunu. Nerede?
Şöyle koy. Şöyle. Gel lan, sen patlayacak lan. Sen de patlayacaksın ondan. Sen de patlayacaksın. Patladı. E, bir şey olmadı. Hocam hile var ama ya. Geliyor mu? Deli. Hocam deli misin? Hocam. İyi misin? Hocam iyi misin? Ha, velet zombi ya. Ya ananı sikeyim ya. Bak gelme velet. Sikeyim ölsün. Evet. Gireceğim. Tabii var. Boş bir tabela var amına koyayım. Ne? Seni öleceğim. Var ya. Ha an anladım. Bak. Şu anda şey, dur F bire girip F ikiye bas. Şu anda şey Steam Codes, hani ben Steam, bak şimdi Steve Codes'u da bilen vardır. Neredesin? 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 Bak şimdi ben şimdi ben bu sunucuda bir tek oynamadım. Şimdi e, şey ben bir tek bu sunucuda oynamadığım için şey de oldu. Bu sunucuya şey benden önce Golden Error'ı bilmiyor. Bak şimdi Golden Error Steve Codes'a da çıktı ve Steve Codes'da galiba benden aynı sunucuda oynadı. Şu an bu yoktu lan. Bu yoktu. Bu harbi yoktu. Dur ben bir crafting table yapayım da. Yaptım. <laughs> Dünyanın en iyi crafting table'ını ben yaptım. Orada kimse sorgulamasın. Bir şeyler yazıyorum ben şöyle crafting table. I will kill you Steve Code Black.
Steve bak diyor. Belirtiyor. Ben şimdi şey yapayım, baltalı kazma yapacağım. Kendime güzel, kendimi savunacağım. Beni öldür, beni on beni anasını sikeyim, sikeyim, sikeyim. Onu fark etmemiş gibi. Fark ettiğimi anladı. Hayır ya. Fark fark ettiğimi anladı. Fark ettiğimi anladı ya. Ne alaka? Ay ben dinlemek istemiyorum oğlum bunu. Abi tamam, koydum saygılar. Koydum koydum. Bak saygılar. Bak abi saygılar bak. Çıkart. Koydum koydum bak koydum. <laughs> Oğlum korkuyorum bir yandan da. Bir şey bir şey yapacak. Kendimi yatak yapacağım. Koydum ya. Ben bir sabah yapıyorum. Nasıl? Yatağımı kırdı şerefsiz. Şurada normal bir elle yapılamamış bir şey var. Oraya gidiyorum şu anda. Sonra da bir madene uğrayıp biraz da odun kasacağım. Demir ses falan yapmaya çalışacağım. Survival onu onu bak bu bu normal bir elle yapılamaz. Ya bunu Steve Code yapmış. Gel lan buraya. Senin korkan senin gibi olsun. Push. Kaçtı. Ben ne yapayım? Şimdi oradan altın aş aşacağım bir tane.
Ne yapayım abi? Biz garibanım gariban. Garibanım oğlum ben. Vurma. Garibanım gariban. Abi garibanım. Banım. Abi garibanım. Abi garibanım. Oh man. I will kill you. Nah man. I'm gonna kill you. Ananı s- Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Çok vuruyor, çok vuruyor. Yani çok hiç ciddi çekmiyorum.
Niye yardım edeyim oğlum yani? Mal olmam gerekiyor yardım etmem için yani teknik olarak. Neyse. Lan Noob ne yapıyor burada? Noob ne oldu? Ne oldu Noob? Yo kaç. Ananı!